Egemen Taştekin Perde ve Tasarım mağazasının açılışındayız. Egemen Taştekin'in ikinci mağazasının açılışındayız. Ve yine efendim Egemen Taştekin'in bir dostuna mikrofon uzatacağız. İzninizle diyoruz. Efendim hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Sizi tanıyalım.
İsmim Görkem, e, mobilya işiyle uğraşıyorum. Kendimize ait yatak odası, yemek odası, imalathanemiz var. Evet. Ayrıyetten e, showroom'umuz da var, mağazamız da var.
Ankara sitelerde.
Ankara sitelerde. E, Vegas Yuva Evlerinin karşısında da kendimize ait mobilya mağazamız var. E, yaklaşık yedi yıldır bu sektörün içerisindeyim ben. E, çalıştığımız arkadaş da yirmi dört yıldır bu sektörün içerisinde. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Peki Egemen Taştekin'le yollarınız nasıl kesişti? Nasıl tanıştınız?
Egemen kardeşimizle daha öncesinden mağazamızda, bizim mağazamızın içerisinde kendine ait perde reyonu vardı. Evet. O şekilde tanıştık. Güzel bir kardeşimiz. Sonradan bir dostumuz oluştu. Ee, sevdiğimiz bir arkadaşımız. Zaten e, müşterilerimiz de geldiği zaman ekstradan perde tasarım istediği zaman Egemen Bey'e yönlendiriyorum ben. Kendisi yardımcı oluyor. Gereken neyse elinden gelen fazlasını yapıyor.
Hem çok zevkli, hem enerjisi yüksek, hem genç. Evet. Egemen'e yetişmek mümkün değil zaten.
Ee, Egemen genç ama aktif bir arkadaşımız. Hani e, sektörde de tecrübesi var. E, küçük göründüğüne bakmayın. E, hızlı bir arkadaşımız. Ee, Allah yolunu açık etsin. Daha daha fazla mağazasını açmasını bekliyoruz showroom olarak.
Yaşı genç ama aklı büyük. Aynen. Çünkü e, babası, sevgili babası Sayın Zihni Taştekin'in öğrencisi ve öğrencisi olmaya devam ediyor. Ben Egemen'i gerçekten ileride çok güzel yerlerde göreceğime umuyorum.
Allah'ın izniyle Egemen zaten bu şekilde bu e, giderse arkasında zaten Zihni abi gibi bir abimiz var. E, Allah'ın izniyle büyük yerlere geleceğini düşünüyorum ben.
Her zaman baba desteği çok önemli değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de. Arkasında bir dağ olacak her insanın. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, buradan söylemek istediğin son olarak neler var?
Son olarak eee, söylemek istediğim bu genç arkadaşlarımızın elini taşın altına koymasını istiyorum. Elini taşın altına koymadan bu işler olmuyor.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Taştekin ailesinin yanında bulunmaya devam ediyoruz değerli sektör mensupları, sevgili nihai tüketiciler. Burası bir perde mağazası ve kişiye özel tasarımlar çıkacak bundan böyle bu kapıdan. Evet, Zihni Taştekin'e, sevgili oğlu Egemen Taştekin'e başarılar diliyoruz ve bir başka röportaja geçelim.